Herkese merhaba. Bugün CS oynuyoruz. Yanımda kuzenim var, Halil, bir de Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok ruhsuz hoş geldiler. Başlayacak şimdi bu arada. Hiçbir şey basma Halil. Bu arada Halil biraz kötü oynuyor Ahmet, sakın söyleme.
Şey.
Seçkin almak lazım ya.
Seçkin almam ben.
Sen almazsan oynayamayız kardeşim. Kabul edin.
Ben kabul et yok.
Lan gitti, bug'a girdi amına koyayım. Bir daha gelir belki.
Bende de yok.
Gitti gitti, tamam bekleyin. Bug'a girdi. Ne oluyor oğlum? Kabul edin. Mirage. Bu map biraz biliyor musun Ahmet bu map'i?
Biliyorum biliyorum.
Tamam. <sighs>
Ben siz yokken şey de yaptım.
Ne?
Sensimi de ayarladım.
Güzel. Halil oynamayı bilmiyor bilgisayar falan ama öğrenecek yavaş yavaş. Arkadaşlar CS videosu çekelim dedik. CS eğlenceli, bu arada oynayacağız. CS sarıyor bizi. O yüzden de çekiyoruz videosunu, haberiniz olsun yani. Roblox değil yani hocam, her zaman da Roblox olmaz. Hayır, sen oynamayı öğren, kötü oynarsan da sıkıntı yok, tamam mı?
Tamam.
Orospu oğlu. Ben bile kötüyüm biraz amına koyayım.
Всем салам.
Hello guys, hello guys. Hello motherfucker niggers. İnşallah beni atmazlar, o atma şeyi var da.
Mal.
What's up?
Good, and you? Bakın nasıl İngilizce konuşuyor bana ne sikeyim.
Very good.
Good are you?
I lost five rated five games.
<laughs> Amına oğlum İngilizce.
Okay, it's good.
Ananın ama. Ama zormuş.
Yardım edin, yardım edin, A'dalar, A'dalar.
Big clear.
Aa, ey, ey guys, ey. Ey amına koyayım, ey ya. Neyse, NT, NT, NT. NT guys, NT. Ber galiba bu takımdan bir bok olmaz gibi duruyordu, hadi bakalım. İnşallah bir bok olur. Ben 5-7 oynayacaktım önceki el ya. Herkes buraya gelmiş, Allah belasını versin.
Benim cross biraz büyük lan. A'da adam var. Aman olur flash. Aman aklım o ne?
Abi uzundan geldiler, uzundan geldiler. Niye herkes oraya bakıyor?
Burada da adam var.
Lan nasıl görüyorsun beni?
Lan beni şey öldürdü. Halil öldürdü amına koyayım.
Halil niye seni öldürdü oğlum?
<laughs> Beni öldürdü.
Oğlum öldürmek var mı onu?
Var.
Oğlum takım arkadaşını vurma Halil. Biz mavileriz, mavileri vurma.
Amına koyayım senin.
Amına koyayım, adamlar hep şeye gidiyor. Biri bakmıyor şeye ya. Mide bakmıyor biri bile amına koyayım.
Bakarlar mı? Bakmazlar oğlum.
Orospular oğlum.
Hoşlar var oyunda.
Ama E koyayım ya. Sikerim E koyayım ya.
CS'ye hoşlar oynuyor zaten ama.
Yoksa şeyimiz kalmayacak.
Ekibin olacak da oynayacaksın yoksa yara yer.
Ne abi zıplama hangisi?
Aynen öyle.
Nereye abi?
Space.
Space.
Ney?
Oo.
Space space ortadaki tuş.
Space.
En alttaki büyük tuş var ya o.
Eğilmek?
Eğilmek CTRL. Sol CTRL.
It's B, guys.
Okey.
Amına koyayım 19 canım var. Bir de. Yarrağı yedik biz ya.
Yes, it's B. There's too many smoke.
Konuşma lan.
Yeah, B B.
Sikeyim konuşma.
E kim diyor onu ya? Aa! Abi pompalı var ya. Abi şunları ya. Silahsız kaldık ya buna koyayım. Abi takım çok kötü durumda. Bu takımdan var ya, bu takımdan bir sikim olmaz.
Çok ekoyuz. Çok ekoyuz.
Ben eko değilim şu anda. Bu takımdan bir sikim olmaz.
Tamam ben de değilim.
Hadi bu arada zırh almayı unutma abi. Solda zırh var. Çelik yelek ve kask yazıyor. B'ye bas.
Aldım onu, aldım aldım.
Tamamdır.
Onu aldım aldım.
Tamamdır, güzel. Söyle Yusuf'a sussun, onun kafasını sikeceğim.
Yusuf sus. Eray abi senin kafanı sikecekmiş. Ay yapma Yusuf.
Amına koyayım, bize attın ya.
Aman o.
What the fuck bro, what are you doing?
<laughs> Lan benim ben orası.
Go back, go back.
Kanka eleman hepimizi sikiyor. Kanka bizi yarrağı yedik. Ahmet'i izliyoruz beyler. Ahmet oynuyor şu anda. Sağında Ahmet.
Abi nasıl işlemiyor amına koyayım ya? Siktir git.
Ahmet noob sınavına koyayım ya. Kanka bizim ekipten var ya bir sik olmaz. Biz öğrenmemiz lazım bu oyunu. Ama beyler CS yeni başladık bu arada, onu söyleyelim.
No.
Bak ben teröristlerde daha iyiyim.
CS yeni başladık.
Guys,
Tamam, sıkıntı yok.
Teröristlerin silahı bana göre. Şimdi o gibi olacağım.
Ama sıkıntı yok yani. CS yeni başladık. Yoksa daha iyi olurduk. Okay, no problem guys. No problem, 0 kill amına koyayım. Oo, Halil bir kişiyi vurmuş.
maybe the soft.
Halil bir kişiyi vurmuş.
Vay O da ben amına koyayım, o da ben.
Halil bile vurdu, biz vuramadık. He o sen yok lan, leş diyor direkt. Sen demez, leş demez.
<laughs> Oho kanka. Mid bakılmaz bu arada. Mid sikiyorlar amına koyayım. Gel arkandayım.
Gel. Dur dur.
Şuradan.
Eri abi GTA'da haritaya nasıl giriliyormuş?
3 tane şey var, çizgi var ya oradan. 3 çizgi var.
Yusuf. Yusuf 3 çizgi var ya ona bas.
They B, bro.
Aha B B Ahmet B.
Biliyorum.
Mid. Short.
Abi üstünde. Sağ. Sen yarrağı yiyeceksin ama.
Zaten. Birini daha vurdum ya. Oğlum bir iki kişi ben vurdum, kimse kimseyi vurmamış. Ananı sikeyim, takıma bak kanka ya.
Benim elim pert şu an. Ben ölüm kalımda bu kadar kötü değilim ya.
Vallahi biz de yarra yedik Ahmet şu an.
Ben hep aynı yere gidiyorum ve ölüyorum o yüzdendir. Farklı yere gideceğim.
Takımda Halil'in bile ki var, kill olmayan insanlar var şu an. Sen de dahil yani buna.
Biliyorum ben oçum çünkü şu an.
Tamam sıkıntı yok, hadi hadi toparlarız. Asla moralinizi bozmayın beyler, bunu unutmayın. Güzel skill hadi vuruyor abi.
B guys, B B B.
Okay bro, okay bro.
Uy, one tap.
Kurtardım bizim orospu çocuğunu. Benim elim ısındı ya. Tamam ben oynarım şu an.
Ama benim teröristler de sıcak.
Shift. Buraya nasıl çıkılıyor Ahmet?
Merdiven merdiven.
Nereden çıkılıyor mu buraya?
It's short, bro. Where you go? Piece of shit.
Sana seviyor.
Search short.
Yanlış yer burası oğlum.
Solunda. Al sen belanı.
Bro Lazicik mi konuşuyor? Kim konuşuyor? Onun anasını sikeyim ben. <laughs> Yarraydık ya.
<laughs> Kick yourself mı?
Your soft ne?
O bomba ne işe yarıyor?
Bomba atıyorsun. Sis bombası var, flash bombası var, el bombası var, yanma bombası var. Kick your soft ne demek?
Flash alter. Seni sikeceğim falan anlamda.
Kick your soft ne demek Ahmet?
Seni sikeceğim.
Var mı?
No, sövmeyin.
Sorsana silah nasıl alınıyor?
Ya şu Yusuf'a söyle sussun, onun götlerini şimdi şaplaklarım bak gelip.
<laughs>
Bana sor silah. Elektrikler
Ya salak Yusuf R2'ye bas. L2 mi neydi?
Tamam bir Franklin orospu çocuğunu vurduk beyler. Bir daha var.
nasıl almayı şey yapıyor?
Aa burada burada bomba burada beyler, bomba burada. Ahmet beni boostlasana şuraya. Ahmet. Ahmet.
Aa geldi abi.
Bir canım, bir canım, bir canım.
Amına ke. Babalar başlıyor babalar.
O skinim var.
AVP. Get AVP.
AWP'm var.
Ve bak benim skinim var.
Böyle sis bombası var orada.
Şey var.
Ne ya? Ya siktir yerden çalmış bize şey diyor amına koyayım.
Yerden zaten yarrak hava.
He tamam kanka o zaman. Ben bu seçki alak mı sizce, lazım mı?
Oh.
Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Rank için lazım.
Ne?
Rank için lazım tabi.
Almak lazım o zaman hocam. Biz bu oyunu ciddi oynayacağız. Ya FPS konusunda Valo'dan daha iyi bence hocam. Yani Valo FPS zevki vermiyor amına koyayım.
Özellik falan oldu iş.
Bura bura.
Bura nere?
Vurdum. Kanka siktir bakın lan etrafa amına koydukları, bakın lan etrafınıza. Ama hepsi orada A'da. Yok amına koyayım, Ahmet'in neyine bak.
Kolumu sikeyim amına koyayım.
Ahmet'in neyine bak amına koyayım. Tarıyor bir de.
Hayır ya. Elim ısın değil benim diyorum. Sen hala elime bak diyorsun. Senin götünü sikeceğim bak şimdi.
Oğlum tarama tarama, tek tek isk amına koyayım. Ne tarıyorsun? Tarasan zaten sekecek.
AWP ile vuracağım bak şimdi. <laughs>
Amına. Ben hocam M4 ile oynuyorum.
Herkes A'ya gidiyor. Sorun amına.
M4 oynuyorum.
B'ye giden yok. O yüzden
Adamın attığı yanıcıya bak. Normal kanka, adamın attığı yanıcıyı görsen. Al buradalar. Aldılar gene. Hey guys, hey.
Meat one.
One now. B'ye koymuş.
Meat.
Güzel, beraber vurduk.
Eri abi kaçta bitiyor?
13.
13 gibi bir şey bitiyor. 13 olan kazanıyor.
O amına koyayım. Tüfek çekti adam bana direkt.
Kitchen, guys.
Ya Yusuf sussun bak, onu döveceğim
Kitchen, faster.
Yüreğimi parçaladı yani.
harbi.
Yusuf sus, Eri abi seni dövecekmiş.
Ah.
Ahmet.
Ananın ama.
Bombayı oturdun amına koyayım.
Benim sesim sanki çıkıyor orada. Boş konuşmasın.
<laughs>
Ber bizden galiba CS olmaz amına koyayım. Biz vaz mı geçsek ya? Bizden galiba olmuyor ya. Biz LoL devam amına koyayım.
Takım kötü kanka takım.
Takım kötü de sen çok mu iyisin amına koyayım? Ben çok muyum ya da? Sikimadik adam bok gibi oynuyor, bizden fazla vurmuş. Bu takımda ikinci bensem bir sıkıntı vardır hocam bu takımda. O kadar söyleyeyim. Benim sonuncularda bir şey de olmam lazım.
Buraya gelecek. Vuran. Aa gösterme gösterme şimdi. Vuracağım ha. Aa ölmüş lan.
Vuruyoruz hadi.
Vurdular mı?
B, guys, B.
B B B B.
Vurdular.
Sus sus Yusuf.
Oraya gelirsen bir tane
Kanka adam mitte mitte amına koyayım. Nereye gidiyorsun sen ya?
Bombaya gidiyorum orospu çocuğu.
sana mı diyor?
Görüyor musun kanka adamın oynayışı Ahmet?
Bizim adam biraz gözlüyor.
Stupid soft.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Adam mal olsun diye Türkçe konuşuyor. Mal olsun. Mal olsun. Zaten yarrağı yemeyecek ekip bu ekipten bir bok olmaz amına koyayım.
Şu bizim takımdaki iki tane şey ne?
Onlar yabancı tanımıyoruz.
Ya kanka. Uf. Valla devam kanka.
B B B. Kanka sen oynayamıyorsan biz Valo mu oynamak zorundayız kanka? Sen oynayamıyorsun yani.
Ya Orçun sen çok iyi oynuyorsun.
Orospu çocuğu yat lan.
Elim ısınık değil. Amanı sikeyim.
Benim ıslık ben ilk defa oynuyorum lan bugün.
Ben de ilk defa oynuyorum. Kara kafa.
Çözdük mü acaba? Patladı mı yoksa?
Çözdüm.
Patlıyor mu? Yok hocam çözeriz.
Çözdüm çözdüm.
Ekibin namusunu ben koruyorum hocam. Ben adam vurmasam bile sikimatik adam vurmasa biz yarraydı geldi bu ekip. Halil helal olsun lan sen iyi oynuyorsun he. Helal olsun.
Bu iyi oynuyor.
<laughs> Ya adama bak beyler, Halil ilk defa oynuyor ya. Bilgisayarı diye ilk defa kullanıyorum dersin. O yüzden normal. Ahmet bak amına, Ahmet 7/24 bilgisayar oynuyor. Senden farkı yok neredeyse.
Ya anneni öldüreceğim ben şimdi bir dur ama.
Ne diyor ya?
Oh. Ama karşı vuruyor bayağı ha.
Vuruyor evet. B.
Öyle.
Ey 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 guys ey. Ananı sikeyim ölüyorum. Help me please.
I'm coming bro.
Bomba attı üstüme. Ya neden oynamayı bilmiyorum adam.
Bu nerede ama?
Bilmiyorum ki. Ha burada.
Abi midmiş amına koyayım. Senin infonu sikeyim.
Kanka nasıl vurdu? Adamın oynayışa bak amına koyayım. Kanka biz ne yapacağız? Hile mi lan bu?
Tamam terörist sereye.
Lan Franklin 27 kill almış orospunun çocuğu.
Hoca.
Ver ben Glock'ta çok iyi oynuyorum. Glock'ta harbi iyiyim. O yüzden silah round'unu alma ihtimalimiz var. Ben taşıyabilirim yani. Hadi bakalım.
Halil C4 sende.
Hadi Spike sen kuracaksın yani.
Nerede?
Bombayı sen kuracaksın. Gel bize.
Nereye kuruyor?
Gel ben sana göstereceğim gel. Buradan gel. Bak aşağıda şuraya kuracaksın. Bak B yazıyor onun içine kuracaksın. Tamam mı bak.
Nasıl kuruyor?
Gideceksin yanına sonra neye basıyordu Ahmet?
Bombayı alıyorsun. Sol tıka basılı tutuyor.
Nasıl alıyorum?
4'e basıyorsun. 4 bombayı alıyor.
4'e bas.
4'e bas.
5'e bas.
Bastım.
4 5 5.
5'e bas. Tamam 5 bombayı aldı ya sonra sol tıka basılı tutacaksın.
Sol tıka basılı tutacaksın. B yazan yere.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Gel. Geç kur şuraya bak B yazan ortaya yazıyor oraya kur.
Nerede? Ha burası.
Şura.
Evet kur oraya.
Hı.
Basılı tut sonra.
Kur oraya.
Basılı tut. Aynen öyle. Sonra kaç direkt. Kurduktan sonra. Kaç kaç kaç. Pus bir yere.
Alın bir de.
Orospu çocuğu Franklin.
Aa.
Şimdi beyler ne yapıyoruz?
Aa.
Ne yapıyoruz? Kaskımızı da alalım.
AK'mi çektim hocam.
AK'ye çekelim silah farkı atalım. Bence. Yine B kurarız gelin. Bomba bende.
Bakıyor burada burada.
Gördüm.
Tamam ya.
Vuruyorum.
Canım yok bu arada ben.
Tamam bu sen.
Ben bizim adamı sıktım yanlışlıkla.
Tamam amına koyayım, adam şaşırdı. Tamam aldık buramda.
Tam kaç kaç bomba atladı.
Onun sikeyim. Bombayı kurduğum için beni lider yaptı ya bu oyun, amına koyayım böyle takımın. Bak sırf bombayı kurduğum için bu oyun beni lider yaptı. Şimdi ne alacaksak? Flash alalım.
Ben A'ya gidiyorum hocam.
Flash yapar. İki tane flash alabiliyoruz.
Sis al sis.
Sis de alalım.
Alabiliyorum tabii.
İki flash iyiymiş lan. B'den kazanıyoruz biz, bence hiç bozmayalım.
Ben A'ya gideceğim.
Tamam sen orada şey yap, dikkat et. Buradalar. Attığım vurduğum yeri gördünüz mü siz benim?
A'da bekliyor.
Vurduğum yeri sikeyim lan ben. Helal lan sana Ahmet. Ay Ahmet diyorum, Halil. Bak soluna.
Plant faster, bro.
Konuşma lan yarra.
Blue faster.
Kim konuşmadan yarram dedi?
Değil.
<laughs>
Bu oynamayı bilmiyor ki.
Hadi vur hocam. Alırsın lan hadi. Amına ke. Ber takım geri döndü. Takım geri döndü hadi. Yaparız.
Baba gitti baba gitti baba.
Sikim Vadik'in bizi taşıması da hocam çok utandırıyor ama olsun.
Bomba bende galiba.
Sen bombayı istiyorsan bize atabilirsin. Ya da kurabilirsin kendine. Hangisi istiyorsan.
Atayım. Nasıl atıyorum?
5'e bas, G'ye bas.
5'e.
G'ye.
Ne?
G, G.
G.
Hı hı.
Basıyorum ama bir dakika.
Hala atmıyor mu? Oğlum atmıyor mu G? Ha, atıyor.
Aa, attım.
Bakıyor.
Lobum.
Vurdum gel. Kim bana vurdu amına?
Flash flash sallıyorum. Bana flash attı, kim oysa anasını sikeyim adamın.
Herkes flash atan bu nasıl ya?
Dön dön dönün beyler.
Berat.
Dön dön.
Kaç vurdu.
Oğlum kalk ya.
Ben dönüyorum.
Abi sağına gelecek abi.
Bak kolay.
Abi yarrağı yiyeceğim abi.
Kanka nasıl öldünüz ki? Gelin diyorum amına koyayım ya. A'ya gelin diyorum, adamlar hala B'de orospu çocuklar 31 çekiyorlar ya. Kick yourself ne demek? Onun anasını sikeceğim. Bro, what the fuck are you saying he? Orospu çocuğu sesli konuşamıyor oğlum.
Öyle tamam ya. Uğraşma.
Fuck atacağım beyler, izleyin.
Glock'layım amına koyayım. Ben adam beni vuramadı.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. AWP'ni sikeyim ya. Halil yaklaş yaklaş, yakından vur pompalı. Helal lan Halil sana. Oğlum Halil'e bak. Olsun olsun, sıkıntı yok, adam vuruyor. En azından adam vuruyor.
Elimde Glock var amına koyayım.
Yapacak bir şey yok hocam, takım çok 31 kanka. Hele şu Lazicik'e ben çok uyuz oldum. Lazicik'e. Amına koyayım, para da kalmadı böyle, yarrağı yedik. O zaman Deagle Show başlasın. O zaman Deagle Show.
Silah atabiliyoruz mu? Eray ben sana silah atabiliyor mu?
Bakayım senin parana var mı? O senin paran ama sen harca, kendini harca, kendini harca, unutma.
Bende var.
Kim vurdu lan seni?
Lan biraz iç.
Orospu çocuğu. Ananı sikeyim, kafadan vuruyordum az daha. Kaybedek hocam, ben Lazicik'e çok uyuz oldum.
İki tane daha kişi öldürürsem yasaklanacakmışım. <laughs>
Saklan da kurtul amına koyayım.
Harbi anasını sikeyim, bunu böyle oynayacağım ama öleyim daha iyi ya. Arkan.
Abi 3 body attım amına koyayım. Nasıl ölmüyor adam?
Harbi o nasıl bir şey ya. Neyse ben YouTube videosu bu kadar olsun, zaten görüyorsun 31 yani. Bu takımda olmadı. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.